Günaydınlar, selamlar arkadaşlar. Bana söylüyor zannettim de buzcuya söylüyormuş. Video atmıyorduk. Ne bileyim, çalışıyorum arkadaşlar. Videoyla çok uğraşmıyorum. Uğraşamıyorum yani. YouTube'a ayırdığım zamanı, işime ayırdığım zaman daha verimli oluyor. O yüzden de pek YouTube'la ilgilenmiyorum yani. Bugün cumartesi. Güzel bir gün. Praya iyi olacak. Yani sahil iyi olacak gibi. Yarın hava kapalı gösteriyor. Pazar yarın ama kapalı gösteriyor. Onun için bugün ne yapsak kârdır. Kazanımız dolu. Şu altta da beyaz şeyi görüyorsunuz. Onun altında da çuval temizlenmiş mısır var yani. Kazan boşaldığı zaman ona oradan takviye yapacağım. Böyle devam edeceğiz. Bu arada ben de birkaç gündür tüm Türkiye gibi ben de üzgündüm. İki tane kız çocuğunun başına gelenler yüzünden. Narin ve Sıla'nın bebeğin yüzünden. Yani yüzünden derken onlardan dolayı üzgündüm yani gerçekten. Her gün de izliyorum, bakıyorum. Yani yürek dayanmaz. Yani abisi mi dersin, amcası mı dersin, annesi mi dersin. Yani anne ya, her şeyi bir kenara bırak. Anne ne bileyim ya. Gerçekten tuhaf yani. Anne bile bir şeyler saklıyor, şey yapıyor. Ya senin canından can gitmiş. Nasıl susuyorsun? Ne bileyim. Enteresan işler. Bu konu hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Söyleyeceğim de ama bir gidelim işimize gücümüze bakalım. Ondan sonra konuşuruz. Yani bu konuda konuşuyorum diye de siyaset şu bu demeyin. Canım ne istiyorsa onu konuşuyorum arkadaşlar. Öyle şeyim yok artık eskisi gibi. Onu söylemeyeyim, bunu söylemeyeyim şeyim yok. İzlemek isteyen baş üstüne, izlemek istemeyen yine baş üstüne. Ben gezgin değilim öyle gezecek tozacak. Onun için bazen böyle aklıma gelen şeyleri, konuşmak istediğim şeyleri açıyorum, konuşuyorum. Görüyorsunuz. Yollar bile bayağı kalabalık yani. İnşallah güzel şeyler olacak bugün. Aşırı bir sıcak var. Daha tam yaz ayına girmemek olmamıza rağmen yani tam yazda değiliz. Aşırı bir sıcak var. 3-4 gündür de böyle. Ben seviyorum sıcağı. İşimiz için de iyi oluyor. Çok şükür. Bu arada ben İstanbul'dayken en son İstanbul seçimleri vardı arkadaşlar. O zamanlar şimdinin aksakallısı var ya, Binali. Şimdinin aksakallısı o zamanlar İstanbul'a belediye başkan adayıydı. Bizim dünya lideri çıkıp Sisi mi diyeceğiz, Binali mi diyeceğiz diyordu. Meğer verdiği mesajı biz o zamanlar anlayamamışız. Kendisi Sisi diyormuş yani. Ya Sisi'den kardeşim Sisi'ye döndü. Terörist Sisi'den kardeşim Sisi'ye döndü yani. Her yol var ya. Vallahi her yol var. Yakında kardeşim Esad da olur. Esed olmuş. Hani bir ara kardeşim Esad'tı. Sonra Esed oldu. Zannedersem şimdi tekrar yakında Esad olacak. Kardeşim Esad olacak. Ya vallahi var ya. Troller böyle yetişemiyorlar. Hangi tarafa döneceklerini şaşırdılar. Kırmızı halıyla kapılarda karşılıyoruz Sisi'yi. Vay yavrum vay.
Bunları izliyorum. Ben uzaktayım evet ama Türkiye gündemini takip ediyorum arkadaşlar. YouTube'a mesela giriyorum. Ben öyle kimsenin videosunu izlemiyorum. Sadece bu gelişmeler, ülkedeki gelişmeler. Bu son zamanlarda özellikle Narin çocukla ilgili, çocuğumuzla, garibimle ilgili, o melekle ilgili şeyleri takip ediyorum. Başka da yaptığım bir şey yok yani. İşime gücüme bakıyorum. Takılıyorum böyle. Sahili görüyorsunuz. Dediğim gibi kış aylarından kurtulduk. Çok şükür yaz aylarına girdik. Aşırı sıcak olsun. Yani bugünkü dün hatta 2-3 gündür 32-33 derece sıcaklık gösteriyor ama hissedilen nem olduğu için hissedilen daha fazla gösteriyor. Hissedileni 36, 35, 37 gösteriyor. Bugün de öyle mesela sabah şu saatte 10 daha. Sabahın 10'u yani. Aşırı bir sıcak var. Yani yaptığın iş mi şimdi şurada durmak? He? Böyle bazen gider yapıyorum arkadaşlar. Kızıyorum bazen. İnşallah işimizi gücümüzü erken bitiririz. Mısırlarımızı görüyorsunuz dolu kaynıyor. Şurada aşağıda da var. Hepsini bugün halledeceğiz inşallah. Kısa bir zamanda. Yarın da böyle olsaydı çok daha güzel olacaktı ama hayırlısı olsun artık, ne diyelim. Yarın hava bulutlu gösteriyor. Yani yağmur falan göstermiyor ama bulutlu gösteriyor. Bakacağız yine de, belli olmaz havanın durumu, ne olur ne olmaz. Sabah ola hayrola diyelim. Yarın yeni bir gün olacak. Evet arkadaşlar. Çok bir mısırımız kalmadı. O kazandakiler bitmişti. Şimdi altta şurada vardı ya. Onları şey yaptım, burada vardı işte. Onları attım. Onların kaynamasını bekliyorum. Bir 10-15 dakika daha beklersem kaynar biter zaten. Ondan sonra artık işimize gücümüze bakacağız yani. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra dedim haber vereyim, merak ediyorsunuz biliyorum. Ama ben de işimde gücümdeyim yani. Benim işim mısır arkadaşlar. Ben dediğim gibi YouTuber değilim. Video atmaya da çalışırım ama bakıyorum yani gerçekten bazen bakıyorum uğraşmaya değmiyor. Bazen hani havamızda olmuyoruz. Özellikle hani bu son zamanlarda gerçekten ben bu Narin çocuğa çok üzüldüm. Yani tabii ki onun gibi neler var, kimlere, hangi çocukların başına neler geliyor ama duymuyoruz, görmüyoruz. Narin olayı hani gündem olduğu için insanlar tarafından haber bültenleri, sosyal medya şu bu tarafından duyulduğu için hepimiz duyduk yani. O yüzden gerçekten üzüldüm. Her gün takip ediyorum. Her gün, her gün, her gün. Hani ne oldu acaba, kim oldu diye. Ben aslında o kadar takip ettim, o kadar şeye söyleyeyim yani. Aklımdaki benim abisi olduğu yönünde.
Ben abisinin olduğunu düşünüyorum. Yani abisinin yaptığını düşünüyorum. Öyle kaldırımdayız bugün de, şöyle yapayım. Sahilde biraz önce yağmur durdu, bir saat önce falan. Geldim buraya, sahilde kaldırımda takılıyorum. Satarız yani, satıyoruz da 3-5. Sıkıntı yok. Şu anda yağmur durdu. Hava güzel. Mısırlarımız pişiyor. Pişti daha doğrusu, satıyoruz yani. Burada çöplerimiz var her zamanki gibi. İnsanlar da yavaş yavaş çıkmaya başladı zaten. Çünkü hava yağmurluydu. Sabahtan beri yağmur yağıyordu. Bir saat önce falan durdu. Hava ısındı. Soğuktu da ayrıca. Yani kazak mazak hepsini giydim. Sabahtandır aşağıda oturuyordum arkadaşlarla falan. Baktım hava güzeldi. Hemen öyle bir çuval aldım dedim. Çıkayım. Takılayım oralarda. Böyle takılıyorum arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi bu Narin olayında ben abisinin yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Bazı kişiler şimdi o itirafçısı var ya. Neydi o itirafçının adı, unuttum. Nevzat. Nevzat Bahtiyar yaptı diye düşünüyor ama ben hani düşündüğüm zaman abi Nevzat yapmış olsa bunun ailesi Nevzat'ı korumak için mi bu kadar susuyor, bu kadar yalan söylüyor, bu kadar şey yapıyor? Yani mümkün değil. Yabancı birisini niye korusunlar, değil mi? Yani Nevzat yapsa direkt söylerler. Bizim çocuğumuzu baştan beri hani söylerler. Ama bakıyorsun amcası küçük çocukları bile yönlendirmiş. Abisinde değişik değişik tavırlar, ifadeler falan. Yani bu mümkün değil abi. Yani insan ancak kendi ailesinden birisi olduğu zaman bunu yapar. Bence annesinin bundaki şeyi de hani zaten çocuk öldü. Allah rahmet eylesin diyelim. En azından ikinci çocuğum cezaevinde, hani o abisini cezaevinde çürümesin diye abisinin kurtarma derdine düşmüşler bence. Büyük ihtimal ben öyle düşünüyorum. Tabii ben hani adli tıpçı değilim, olay yerici değilim, ne bileyim uzman, cinayet uzmanı değilim ama yani o kadar takip ettim, o kadar gördüm. Benim düşüncem budur arkadaşlar. Çünkü hiç kimse, ha tamam öbür hani gibi yapmış olamaz mı o Nevzat? Olabilir ama ailesi o kadar kişi, o kadar akrabaları Nevzat'ı korumak için mi bu kadar plan yapıyorlar? Yani mümkün değil. Mümkün değil. Akla, mantığa, hayatın normal akışına ters. Adamlara ne sorsalar annesine, abisine, şuna buna ya uyuyorduk diyor ya hatırlamıyorum diyor. Ya nasıl hatırlamıyorsun ya? Nasıl hatırlamıyorsun? Hele abisi abisi o kadar genç çocuksun sen, nasıl hatırlamıyorsun? Ama yok, hatırlamıyoruz. Uyuyorduk, hatırlamıyoruz. Bu kadar. Yazık oldu yani çocuğa, ne bileyim abi, diyecek bir şey yok. Harbiden üzülüyoruz. Ondan sonra Sıla bebek oldu. Ya ne bileyim hani adı çıkmış ya Brezilya Brezilya diye. Tabii ki ben Brezilya hani dört dörtlüktür demiyorum ama yani her yerde var kardeşim. Her yerde var. Türkiye'de olmuyor mu? Neler oluyor? Bak görüyoruz yani. Ya da başka ülkelerde olmuyor mu? Her yerde oluyor.
Valla bu durumlara üzüldüm. Bir de işime gücüme odaklandım. İş güç yapıyorum işte. İşimi yapıyorum yani. Öyle hani YouTube, ben YouTuber değilim. Hani gece gündüz size video atayım falan. Yapamam abi yani. Benim bu işim var. Ben geleceğim de bu işte. Hayatımı da bu işimle idame ettiriyorum. Yapamam yani. Mümkün olduğu kadar yani yine yüklemeye çalışıyorum. Bazen denk gelir üst üste her gün yüklerim ama hani hele de sezon geliyor. Geldi zaten sayılır yani. Bundan sonra daha çok işimle ilgileneceğim. Video yapmaya da dediğim gibi çalışırım. İmkanım olur her gün de yaparım. Ona bir şey diyemem. Ama bu konuda şey yapmayın, hani yargılamazsınız umarım. Böyle biraz da stresten uzak duruyorum. YouTube'da gerçekten insanı strese sokuyor. Hani o kadar strese, o kadar şeye değiyor mu diyorsan değmiyor. O da değmiyor. Onun için böyle takılıyorum arkadaşlar. Ama merak edenler için gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle kendimi göstereyim size. Özlemişizdir birbirimizi herhalde. Evet, buradayız arkadaşlar. Durum böyle. Kendi işimde gücümdeyim. Bakın 9 numaralı posta var ya, buradayım. Birazdan belki sahile de bir tur atabilirim. Yani çünkü insanlar yağmur durdu ya, yavaş yavaş gelmeye başladılar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet, şuralarda mesela insanlar var. Hafif hafif gelmeye başladılar. Biraz takılayım burada. Zaten çok fazla da mısır yok yani. Her türlü satarız öyle böyle. Narin kızımıza Allah'tan rahmet diliyorum gerçekten yani. Bebek ya, bebek ya, melek, melek, melek. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Burada çalışırken bu arada aynı zamanda şeyi de kesiyorum. O zabıtalar var ya. Zabıta falan gelirse hemen şuradan sahile kayarım. Ama tabii ki görmem lazım. Görmezsek gelirler tüpümüzü alırlar maazallah. Durum bizde böyle. Sizler de iyisinizdir umarım. Sizlerin düşünceleri nedir bu konularda? Bilmiyorum ama yazarsanız görürüm ben de. Bu gerçekten ben abisi olduğunu düşünüyorum yani bu katilin. Abisinin yaptığını düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi ben olay yerici değilim. Cinayet uzmanı değilim. Hiçbir şey değilim. Ben sadece dinlediklerimden, gördüklerimden. Gece gündüz zaten onları izliyorum. Nerede, hangi, kim ne varsa hepsini izliyorum. Haberleri takip ediyorum. Zaten dediğim gibi ben Türkiye gündemini her zaman takip ediyorum arkadaşlar. Her türlü gündemi. Mesela dünya liderimizin hani Sisi'yi karşılamasını da takip ettim. Hani diyor ya, anlattım ya videonun başında, pazar günü çekmiştim gerçi ama kaçtı ya o İstanbul seçimleri tarihini unuttum. Sisi mi diyeceğiz, Binali mi diyeceğiz diyorlardı ya. Biz Ekrem İmamoğlu demiştik. Ben o zamanlar İstanbul'da oy kullandım. Merkenleri Sisi'ciymiş yani, ne diyelim. Hayırlı ve uğurlu olsun. 2 gün sonra kardeşim Esat da gelir. O artık Esed kelimesi değişti galiba. Esad oldu zannedersem artık. Kardeşim Esat oldu. O da gelir. Ya babacım yani bu aktroller harbiden baba ya hıza yetişemiyorlar.
Troller biraz durun ya. Adam bir şey söylediği zaman biraz durun. Biliyorsunuz değişecek. Biraz durun, hemen atlamayın. Adam hemen değişiyor yani. 3 gün sonra değişiyor. Bugün ak dediğine 3 gün sonra kara diyor. Ben öyle demedim diyor yani. Hiç şey yok yani. Siz de bekleyin, bir dönmeyin. Yani başınız döndü kardeş. Neyse durum böyle. Şimdi siyasete girme diyecekler. İstediğim şeye girerim arkadaşlar. Ben dediğim gibi. Bugün bunu konuşurum. Yarın futbol konuşurum. Öbür gün başka bir şey konuşurum. Canım ne istese onu konuşurum yani. Eskisi gibi değil. İzlemek isteyen başının üstüne, izlemek istemeyen de kendisi bilir. Yapacak bir şey yok yani. Dediğim gibi YouTube benim için sadece bir hani böyle nasıl tarif edeyim onu da bilmiyorum. Sizlerle bir iletişim aracım diyelim. Arada bir böyle. Benim işim gücüm Mısır arkadaşlar. Mısır kırmızı çizgimiz Milyo biliyorsunuz. Ben Milyo'dan vazgeçmem. Burada çalışıyorum. Her keyfim de yerinde. Takılıyorum da böyle. Neyse biraz daha ben şurada takılayım, çalışayım. Sonra bakacağız yine. Umarım bu videoyu yetiştiririm de yarın size video yüklerim artık. Evet arkadaşlar. İşimiz bitti. Millet hala aslında sırada bekliyordu vallahi yani var ya. Millet sıraya girmişti. Özellikle Arjantinliler gelmişti. Yani İspanyolca konuşuyorlardı. Bakın şunlar da yiyor. 3 kişi bunlara da verdim. 3 tane yiyorlar aile. En son bunlara verdim zaten 3 tane. Sonrakiler üzüldü. Aa falan dedi. Yani vallahi yapacak bir şey yok. Keşke olsaydı. Yani ama yok. Mısır buluruz. Sorun değil de bu saatten sonra hani kaynat, maynat, şu yap, bu yap artık geçer. Hava da biraz sonra soğar artık. Soğuduğu zaman da insan da kalmaz. Tam bu saatler iyiydi. Ama ben bu kadar olacağını tahmin etmedim yani. Onun için az almıştım. Hani bir çuval aldım öyle. Oturdum, oturdum, oturdum. Tabii o arada tek tük tek tük satıyordum zaten de. Tam bu saatte millet sıraya girmişti. Yemin ediyorum var ya. Herhalde bir 15 kişi falan vardı. Sıraya girmişti. Hani ben benim için sıraya girdiklerini de bilmiyorum öyle. Orada reklam panoları falan var. Onlara bakıyorlardı. Dedim herhalde onlara bakıyorlar. Ben bu 3 taneyi verdim. Ondan sonra geldiler böyle sırayla. Lan dedim ne oluyor? Mısır diyorlar. Milyo milyo. Yok dedim vallahi yok. Durum böyle arkadaşlar. Bu en son Narin kızımıza, Narin çocuğumuza da çok üzüldüm. Kime başsağlığı dileyelim onun için bilmiyorum ama herhalde tek masum olan kişi bir abisi var Baran diye. Helal olsun çocuğa da gitti avukata. Diyarbakır Barosu'na müracaat etti. Kim ne kadar yakın olursa olsun en ağır cezayı alması için dedi. Vekaletimi veriyorum size. Çok güzel bir şey yaptı yani gerçekten helal olsun. Baran başı sağ olsun diyelim o kardeşimizin.
Diyecek bir şey yok. Melek kızımız da yattığı yerde huzur bulsun inşallah. Nurlar içinde yatsın. Durum böyle arkadaşlar. Yani bu işin Türkiye'si, Brezilya'sı, şurası burası yok. Cani her yerde cani arkadaşlar. Yani benim aklım almayan en çok şeylerden bir tanesi de annenin durumu. Şöyle düşünüyorum, herhalde iki çocuğun arasında kaldı. Arasında değildi zaten, hani birisi öldü. Öldürüldü, katledildi. Öbürü mezarda cezaevinde çürümesin diye herhalde böyle yapıyorlar. Bir de bir tane senaryo duydum ben. Okudum, yani izliyorum, sürekli izliyorum. Hani bir gün öncesinden Narin'i katletmenin hesabı planı yapılmış diyorlar. Eğer öyle bir şeyse var ya, o anne o abi idam edilmeli ya. Harbiden idam edilmeli yani. Of, durum böyle arkadaşlar. Yani bazen hani eskiden diziler olur diye giderdik, eve gideyim de hemen diziyi izleyeyim diye. Şimdi ben de o şey oldu, gideyim diyorum bakayım çocuğun durumu ne oldu hani. Zaten çocuk hani gitti, melek gitti ama en azından katilleri ne yaptı ne etti onu bilelim diyoruz. Olmuyor. Bakın şu kızımız da biraz önce mısır aldı annesiyle birlikte. Ne kadar tatlı maşallah. Allah anasına babasına bağışlasın. Teşekkür ederim falan diyor böyle. Sadece sal diyorlar ya. Sadece tuz istiyorum. Tamam dedim hadi. Ona da verdim. Durum bizde bu arkadaşlar. İşimizde gücümüzdeyiz yani. Şu aradan sıyrılayım. Gideyim. Ela no preciso. No preciso ela. Kız adamın telefonuna çarptı. Adamın telefonu yere düştü. Bilmiyorum kırıldı mı kırılmadı mı. Kız hiç oralı olmadı. Umursamadı bile. Yani direkt yardırdı gitti. Şu zabıtalar da şey yapıyor ama artık sorun değil gelmeleri. Mısır satmıyor. Mısır yok abi, neyi satayım? Kız harbiden tuhaf ya. Quebrou, quebrou. Vay yavrum vay. Arkadaşları da ona gülüyor. Adamın telefonu da iPhone 14 veya 15 o civarda bir şey yani. Ekran koruyucu çıkardı. Galiba ekran koruyucu çatladı zannedersem. Onu çıkardı. Durum böyle ya vallahi ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim. Bu videoyu sabah izlersiniz herhalde. Gününüz güzel geçsin. Haftanız güzel geçsin. Allah kaza bela vermesin hiçbirinize. Hayırlı işleriniz, bol kazançlarınız olsun diyorum. Kendinize iyi bakın.